Eğer çaresiz kalmasaydım sizi aramazdım Meral Hanım. Ne olur kusura bakmayın.
Aa, ne kusuru canım, olur mu öyle şey?
Ben Ahmet'i bulamıyorum. Fakültedeki boykot olayından sonra onu hiç görmedim ve çok merak ediyorum. Acaba iyi mi, sağlığı yerinde mi? Sizin bir haberiniz var mı?
Ben de görmedim ama iyiymiş. Bir arkadaşı bana haber verdi.
Peki nerede? Ben gidip görebilir miyim?
Güvenlik sebebiyle kaldığı yeri gizli tutuyorlar.
Peki sizinle beraber gitsek? Yani ikimiz.
Neredesin sen şimdi?
Ben fakültedeyim.
Tamam, üniversitenin önünde beni bekle. Gelip arabayla seni alacağım. Hemen çıkıyorum.
Çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsun sen burada?
Telefon edeceğim.
Şu haline bak Ahmet, ne yapmışlar sana?
Anne ne olur başlama. Buraya gelmekle güvenliğimizi nasıl riske attınız biliyor musunuz?
Merak ettim seni. Berin de arayıp merak ettiğini söyleyince geldik işte.
Geçmiş olsun Ahmet. Sadece seni merak ettiğim için. Yani annenle seni merak ettiğimiz için. Ama hemen gideriz.
Nasılsa geldiniz. Hemen gitmenize lüzum yok. Hem bakmayın öyle dediğime, ben de...
Su içeyim ben.
Gelsene.
Annem tahliye oldu.
Ne? Gözün aydın, çok sevindim.
Sağ ol. Senin yardımınla.
Yok canım, ben ne yaptım ki?
Beni dayak yemekten kurtarmasaydın belki şu an bu halde olmayacaktın. Sana çok şey borçluyum.
Keşke sana daha fazlasını verebilsem.
Belki verebilirsin.
Veremem.
Hiç değilse duygularını açıkça söyle.
Aslında biliyorsun.
Hoş geldiniz. Ben çıkıyorum, 2 saat sonra dönerim.
Tamam, dikkatli ol. Filistin Kurtuluş Örgütü'nden bir arkadaş.
Çay varmış, içeriz dedim.
Teşekkürler.
Ahmet, bana kızacaksın ama yine de söyleyeceğim. Yapmak istedikleriniz iyi, doğru. Ama kullandığınız yöntem doğru değil. Amerikan askerlerini dövmekle, okulda boykot yapmakla düzeni değiştiremezsiniz.
Bunlar mücadelemizi duyurmak için anne. Şimdilik.
Yaptıklarınızı kime duyuruyorsunuz?
Halka. Ne yapıyorsak halk için.
Halk için yapmak yetmez. Halkla beraber yapmak lazım.
O da olacak anne.
Tarihe bak. Bu daha önce de yapıldı. Meydanlarda bağımsız Türkiye diye bağırıyorsunuz. Bu ülke bir zamanlar bağımsızdı, unutmayın. Kim, kimler nasıl bağımsız bir Türkiye kurmuştu?
Anne. İyiyim, iyiyim.
Belki bunları konuşmanın sırası değil.
Oğlum benim.
İsterseniz biz gidelim artık.
Canım.
Hoşça kal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.